Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Almanya Vatandaşlığı Başvuru Şartları. Alman vatandaşlığının alınabilmesi için Almanya hükümeti tarafından konmuş olan belli başlı şartların yerine getirilmesi gereklidir. Vatandaşlık alma hakkı ile ilgili sunulan her durum için şartlar farklı talep edilir. Bu koşullar yerine getirildikten sonra kişilerin gerekli belgeler ile beraber ilgili birimlere gitmesi ve evraklarını teslim etmeleri gerekir. Euro Anatolia ile size kolayca Almanya vizesi vermekte kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Alman vatandaşlığına sahip olabilmek için Almanya tarafından sunulmuş olan üç farklı yol mevcut. Kan bağı ile Alman vatandaşlığı alma. Evlilik ile Alman vatandaşlığı alma. Almanya'da belirli bir süre yaşama. Almanya vatandaşlığı nasıl alınır? Alman vatandaşlığının alınabilmesi için Almanya hükümeti tarafından konmuş olan belli başlı şartların yerine getirilmesi gereklidir. Vatandaşlık alma hakkı ile ilgili sunulan her durum için şartlar farklı talep edilir. Bu koşullar yerine getirildikten sonra kişilerin gerekli belgeler ile beraber ilgili birimlere gitmesi ve evraklarını teslim etmeleri gerekir. Almanya'dan vatandaşlık alınabilmesi için devlet yerine getirilmesi gereken şartlar. Almanya'da en az sekiz yıl yaşamak ve süresiz oturma izni sahibi olmak. Almanca dil yeterliliğin en az B bir seviyesinde olması. Almanya'nın yaşam düzeni, demokratik konumu ve sosyal hayatına uyum sağlamış olmak. Almanya vatandaşlığı alabilmek için herhangi bir suçtan dolayı mahrum bırakılmamış olmak. Ülke tarafından talep edilen bu temel şartların yanında, gerekli görülmesi durumlarında kişilerden farklı koşullar da istenir. Evlilik yolu ile Almanya vatandaşlığı alacak olan kişilerin yerine getirmeleri gereken koşullar. Geçerli bir evliliğin olması ve kişilerin ülkeye girişinden kısa bir süre sonra evleneceğini resmi olarak kanıtlayabilmesi. Evliliğin gerçekleşmesinden sonra evlenen çiftin beraber yaşayacaklarını taahhüt etmeleri. A bir düzeyinde Almanca bildiğini kanıtlamak. Evlendikten sonra aile içinde maddi geçim güvencesinin sağlanmış ve belgelenebilir olması. Geçerli bir pasaporta sahip olmak. Almanya'ya giriş yasağına sahip olmamak.
Daha önce kamu güvenliğini tehlikeye sokmak gibi sebepler dolayısıyla sınır dışı edilmemiş olmak. Almanya vatandaşlığı almak isteyen kişilerden hükümet, gerekli gördüğü durumlarda farklı koşullarda talep edebilir. Ek şartların yerine getirilmemesi durumlarında ise hükümetin kişilere vatandaşlık vermeme hakkı vardır. Almanya vatandaşlık fiyatı. Almanya vatandaşı olacak kişilerin başvuruları esnasında ödemeleri gereken ücret iki yüz elli beş euro olarak belirlenmiştir. Ancak bu ücret sadece on sekiz yaşını doldurmuş olan kişiler için geçerlidir. on sekiz yaşından küçük ve çocuk sayılan kişiler için ödenmesi gereken ücret ise elli bir euro olarak belirlenmiştir. Alman vatandaşlığı için gerekli belgeler. Alman vatandaşı olabilmek için devlet tarafından talep edilen genel evraklar. Almanya vatandaşı olmak istendiğine dair Almanca olarak yazılmış ve imzalanmış dilekçe. Doğum belgesi. Kazanç belgeleri, son üç aya ait maaş bordroları ve fotokopileri. Almanca dilinin bilgisinin yeterli seviyede olduğunu kanıtlayan diploma veya okul belgesi, devletten maddi yardım alınıyorsa, yardım ya da işsizlik parasının alındığına dair belgeler ve fotokopileri. Geçerliliği bulunan pasaport ve pasaportta bulunan boş sayfaların birer fotokopisi. Evlilik cüzdanı. Boşanma durumu yaşamış kişilerin mahkeme kararlarının orijinali ile Almanca tercümesinin yapılmış olduğu belgeleri. Varsa çocukların okul karneleri. Almanya vatandaşlığı başvurusu ve daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.